Merhaba arkadaşlar. Bakar mısın Muhammed Ensar'la Eslem neyle oynuyor? Kırmızı, sarı, turuncu, mor.
Arkadaşlar bak.
Bir sürü balon var. Hem de büyük ve küçük.
Arkadaşlar ben palyaço gibi bakıyorum ben.
Bakar mısınız ne yapıyor Muhammed Ensar? Aferin sana. Sen böyle neler yapıyorsun oğlum? Eslem, sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Oyun mu oynuyorsun? Bak ablan da yapıyor. Aa, burada bir sürü balon varmış ya yerde. Ne kadar güzel balonlar varmış. <laughs> Sen de yap Muhammed Ensar.
Silah gibi atıyor.
İki balon birden yapabilir misin?
Ne?
İki balonu birden yapabilir misin? Yap bakalım. Aa, o turuncu balon ne kadar büyükmüş değil mi? Büyük balonla yapacaksın hem de.
Maşallah oğlum, bu silah gibi atıyor.
<laughs> Maşallah maşallah. Ne kadar da güzel yapıyormuşsun sen öyle maşallah. Bak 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 Eslem de yapıyor. Bak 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 güzel kızım benim. Top mu oynuyorsun sen onlarla? Oyna bakalım.
Bak ya.
Wow, Muhammed Ensar.
Ya şunu bana ya.
<laughs> Ver ablası onu da yapsın biraz da. Ama ablan büyük ya, o yüzden öyle hızlı yapabiliyor. Sen de büyüyünce sen de yapabilirsin.
İkisini de bakabiliyor. Bu ne ya?
Ablan büyük anneciğim, o yüzden.
Bak bak. İkisiyle de yapayım mı?
Bak bak aferin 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 işte öyle. Bak gördün mü? Resmen renk cümbüşü oldu burada değil mi? Her renk balonumuz var.
Hızlı vur balonla.
<laughs> Eslem sen ne yapıyorsun orada?
Eslem bari
Gel buraya.
Havaya mı atıyorsun? At bakalım. Aferin, vur şimdi yere düşmesin. Aferin. Vur şimdi. <laughs> Bak arkanda sen düşeceksin. Aşağıya in. Yere in, yerde oyna.
Bir tanesini yap bana.
Yere in. Sana mı vereyim onu ben? Tamam dur bekle. Evet.
Bana.
Alamıyorum ama aldım.
Gel.
Evet ben sana attım. <laughs> Gördün mü?
Gel gitti.
Yine mi düştü?
Anne bak, ben de bakabiliyorum bak.
İnebilirsin. <laughs> Hangi renk? Elindeki balon hangi renk Muhammed Ensar?
<laughs> Bilmiyorum. Ay.
Evet kırmızı.
Kardeşine balonu ver, oynasın balonla.
Wow!
Mor. Evet, o da mor. Bu hangi renk?
Turuncu.
Hayır, sarı.
Sarı.
<laughs>
Turuncu.
Evet, turuncu. Ay, o da patladı. <laughs> Korktun mu sen? Gel gel gel, korkma gel. Bir şey olmadı ama, değil mi? <laughs> Balon sana şaka yaptı. <laughs> Balon ne yaptı sana?
Şaka bak.
Şaka yaptı, patladı.
Ne şaka sanır?
Patlayarak sana bir şaka yaptı.
Düşmanlara bombe.
Korktun mu sen? <laughs> Korkulacak bir şey yok değil mi?
Arkadaşlar. Al sana bombe.
Anne. Aslında da ben de.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Aslında.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.